Düzce'de koronavirüs salgını sürecinde birçok firma gerekli önlemi almazken Delta Alfa Çorap Fabrikası çalışanlarının ve Düzcelilerin sağlığını düşünerek önlemleri en üst seviyede tuttu. Sosyal mesafe, maske ve dezenfektan konusunda ödün vermeyen fabrika yönetimi bununla birlikte Halk Sağlığı Müdürlüğü ile birlikte çalışanlarına yönelik eğitimlere devam ediyor. Fabrikada izne çıkarılan ve tekrar geri çağrılan personeller öncelikli olarak eğitime tabi tutulduktan sonra tekrar mesaiye başlıyorlar. Diğer yandan beş yüz otuz kişinin çalıştığı fabrikada bugüne kadar pozitif vaka çıkmaması da fabrikanın salgın tedbirlerini en üst seviyede uygulamasından kaynaklanıyor.
E, ziyaretlerinizi mümkün mertebe kısıtlamanız gerekiyor. Sosyal hayatınızı sosyal mesafeye uygun yapmanız gerekiyor. Burada her şeye dikkat edip buradan çıktıktan sonra altına almış olursunuz. O yüzden bu sadece iş için geçerli kurallar değil, dışarı çıktığınızda, markete gittiğinizde e, veya herhangi bir şekilde birileriyle görüştüğünüzde dikkat etmeniz gereken şeyler. İş yerinde masaları bu şekilde mesafeli, e, mesafeli ayarlanmış durumda. Ama benzer şekilde dışarıya çıktığınızda da buna uygun hareket etmeniz gerekiyor.
Bir tane iş yerinde mescit ortak kullanıldığı için hani orada namaz kılınmış ama bize söylememedi, kapalı demedi. Ya sonuçta pozitif olan kişi oraya başını secdeye koyuyor. Maskeyi indirdiği için hani zaten nefes oraya temas ediyor. Arkasından gelen kişi de aynı yere başını temas ettiği için orada vakalar arttı.
Mesela mescit kullanma konusunda hani e, alanınızı bilmiyorum ama tek tek sosyal mesafeye uygun şekilde ve yanınızda kendi seccadenizi getirmeniz uygun olacaktır.
Ya da herkes kendi evine seccadesini getirir. Buradan yapın. Yemekler bu şekilde çıkar ama iki iki de olacaksa o zaman yine şöyle bir sıkıntı olacak. Çünkü yani yemek yerken ne varsa on on beş dakikalık süre içerisinde yani ağız açık bir şekilde olacak. Yani evet burada önlem alıyor olanlar. Onlar hiçbir hiçbir şey yok, koruyuculuğu yok. Onları uyarabilirsiniz ya da ya kişiler size yakın temas ediyorsa siz uzaklaşabilirsiniz. İlla girmek zorunda değilsiniz. Adamın yanına gidiyorsun, uyarın.